Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Şimdi bugün konu aldığım hususlardan birisi arkadaşlar, gurk olma meselesi. Bu gurk olma meselesinde e, ve civciv üretim konusunda e, bayağı bir bilgi eksikliğimiz var. Biraz bununla alakalı bilgiler sunmak istiyorum. Şimdi gurk tavuk nedir? Öncelikle bundan başlayayım. Arkadaşlar gurk tavuk e, yumurtaların üzerine e, yatan tavuğun tüylerini kabarttırıp gurk gurk diye ses çıkartıp o civcivlerin yetişmesini sağlayan tavuğa denir arkadaşlar. Bunu biz nasıl anlarız? Düşünün ki yine örnekte bir ataks tavuğu gösterebilirim şimdi. Bakın arkadaşlar, burada bir tavuğumuz var. Bu tavuğun uzun süre boyunca kalkmadığını düşünün ve tüylerinin kabarık olduğunu düşünün. Bu ee, gurka yatmıştır arkadaşlar. Ve altına yumurta konduğu zaman yirmi bir gün sonra civciv çıkacağının habercisidir. Yani öncelikle bu kadar anlaşılabilen bir şey bu. Şimdi öncelikle şimdi tabii ki de e, gurk olma meselesinde çoğu arkadaşımız diyordur ki yani benim tavuklarım gurk olmuyor. Gurk olmak için ne yapmalıyım? Ne gibi yollar izlemeliyim? Veyahut işte benim baktığım tavuk ırkı acaba gurk olur mu gibisinden bazı sorular sorabilirler. Ben bunlara biraz yanıt vermek istiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar, ee, her ırk gurk olabiliyor. Yeter ki içgüdüsel, içgüdüsel anlamda e, tavuklar buna hazır olsun. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Yeterli ortam, yeterli sıcaklık, yeterli içgüdüsel psikoloji hazırlandıktan sonra her ırkın e, gurk olma özelliği vardır. Lakin bizim gibi böyle cins tavuk bakanlar, yani cinsten ziyade mesela Ataks, işte Brom Lohman gibi bu tür e, yapay ırk bakanlar bu konularda gurk olma konusunda biraz daha sıkıntı yaşamaktadırlar arkadaşlar. Çünkü e, normalde gurk yatan tavuklar her, yani bir yılın her mevsiminde de yatabilen köy tavuklarıdır. Bu köy tavukları Hint, Habeş ve Koşin ırklarında ekleyebiliriz arkadaşlar. Ee, Hint'i, Habeş'i zaten biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da e, araştırabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar yılın her mevsimi sıcaklık, soğukluk fark etmeksizin e, gurk olma özelliği vardır. Peki gurk olma olarak e, en ideal mevsim ne zamandır? Yani tavuklar en çok hangi mevsimde gurk olur?
Kış bitiminden yaz başlangıcına kadar olan o ara mevsim, yani ilkbahar mevsimi en ideal gurk olma mevsimidir. Ne yazın olacak ne kışın olacak arkadaşlar. Tavuk içgüdüsel olarak kendini hazır hissettiği dönem her zaman ilkbahar dönemidir. Tabii bu az önce dediğim Hint, Habeş ve Koşin e, ırkları yılın her mevsiminde yatabilen özelliğe sahiptir. Bazı cins tavuklar, e, süs tavukları da, bu cüce tarzı olan süs tavuklar da yine Hint, Habeş, Koşin gibi bu tür ırklara sahiptir. E, her yılın her mevsimi gurk olmaya tabidir. Şimdi e, biz tabii ki bu kadar kalabalık ortamda gurk yapmamız imkansız arkadaşlar. Neden imkansız? Tavuk, gurk olacak tavuk öncelikle e, kendini daha izole, daha karanlık ve yumurtaların daha iyi koruyabileceği bir ortam ister. O yüzden de bizim gibi e, fazla tavuk bakan dostlar biraz gurk konusunda sıkıntı yaşayabilir. Peki gurk tavuğu yaratmak için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle arkadaşlar, e, tabii ki de az önce dediğim gibi cins önemli. Cinsinden de ziyade e, ona ayrı bir kümes, ona ayrı bir ortam gerekiyor. Bunu eğer sağladıktan sonra uygun beslenme, uygun güneş ortamı sağlandıktan sonra bu içgüdüsel anlamda beraberinde geliyor. Şimdi tavuk, gurk olacak tavuk besin olarak ne gibi şeyler verelim ki gurk olmaya yakınlaşsın? Şimdi ilkbahar zamanı daha yağlı ve daha acı şeyler verdiğiniz zaman tavuğa, yani bu benim araştırmalarım söylüyor. Şimdi e, bizi eleştiren arkadaşlar da olabilir ama bu gerçek bir durum olabilir. O yüzden ben de sizlere sunuyorum. Çünkü bazen e, ekmek sodası gibisinden şeyler de verildiğini duydum. E, olabilir. Bu tavuğun içindeki etkisine bağlı. Denenebilir. Deneme yanılma yöntemiyle e, bunu yapabilirsiniz. Benim de araştırmalarımın neticesinde bahar aylarında eğer tavuğunuzun cinsi ve içgüdüsel anlamda buna hazırsa yağlı ve acı şeyler yedirdiğinizde ve yeterli güneşte, güneş ortamında da gezdiğinde gurk olma özelliği artıyormuş. Peki bunu arttıran özellikler neler? Şimdi arkadaşlar tavuğunuz ilk önce e, güneş ortamda geziyor mu? Taze yeşillik yiyor mu? Eğer taze yeşillik yiyorsa, besin konusunda e, sıkıntısızsa eğer tavuğunuz, zaten yumurtanız da protein ve vitamin anlamında sağlıklı olacak ve bundan sonra sağlıklı bir civciv yetiştirimi için herhangi bir sıkıntı yok. O tavuk gurka yatacaktır.
Ama dediğim gibi, e, şimdi biz eğer birkaç tane gurk basmaya yakın tavuk almak istiyorsak, e, sürekli bir senede iki üç kez basmamızı istiyorsak arkadaşlar, bizim ırk seçimini düzgün yapmamız lazım. Şu an ben Atax ve Brown Lohmann bakıyorum. Tamam, Atax ve Brown Lohmann'lar da gurkaya yatma özelliğine sahip ama diğerlerine oranla köy tavuğu, Hint, Habeş ve Koşin'e göre neden daha az yatıyor? Çünkü içgüdüsel anlamda buna hazır değiller. Biz ticari tavukçuluk yapıyoruz ve tavuğun yumurtladığı yumurtayı direkt alıyoruz. Nasıl ki bir annenin, ee, doğurduğu evladı siz yanından alırsanız duygusuzlaştığı gibi, bu da böyle bir şey arkadaşlar. Siz o tavuğun yumurtasını eğer hemen alırsanız o da nasıl olsa ben yumurtladıktan sonra, e, yumurtamı alacaklar, evladımı alacaklar düşüncesiyle üstüne yatmıyor arkadaşlar. Ha, bunun için ne gibi yöntemler yapan var? Bunun için sahte yumurta yapanlar var. Sahte yumurtayı, e, follara koyanlar var. Neden? Tavuk kendini psikolojik anlamda güzel hissediyor. Hem yumurta verimini arttırıyor hem de, e, gurka yatma özelliği fazlalaşmış oluyor. Ama dediğim gibi bizim bu kadar böyle fazla tavukçuluk yapan dostlarımız eğer var ise, e, gurk basma konusunda ikinci bir ayrı kümese ihtiyaçları var. Yani orada bir iki tane tavuk, bir tane horoz olacak şekilde eğer sistemlerini tamamlarlarsa ondan sonra ırkınız da cinsiniz de el veriyorsa bu iş olur arkadaşlar. Ama cins ve böyle kalabalık ortamda tavuk kendini, e, huzurlu hissetmezse gurk olma konusunda, e, gurk olma konusunda bayağı bir problemler yaşayabiliriz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. E, gurk olma konusuyla alakalı, e, sorularınız olursa yorumlara mutlaka yazın. Tartışalım, edelim. Sizin de bildiğiniz bazı şeyler varsa ben de öğrenmiş olayım. Birlikten kuvvet doğar arkadaşlar. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Benim videomdan şimdilik bu kadar. Sağda ve solda diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Ortadan da mutlaka abone olun. Her gün video çekmeye çalışıyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.